Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Özge Gürel'den yepyeni paylaşım geldi. Gürel dün gece Instagram hesabının story kısmında yeni fotoğrafını yayınladı. Ben de sizler için Gürel'in yeni paylaşımını video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın arkadaşlar.